Bırakın da gözyaşlarımı içime derinliklere dökülsün. Boşalırsa dışıma çağlayan, akan damlalar pınarlarımdan, taşkın seller gibi. Çoğu boğulur acıya hüzne. Sessiz ağıtlarımı, çığlıklarımı gömdüm içimdeki derinliklere. İçimdeki kabre garip garip. Tut ki haykırırsam dışa, olmuş mudur o şiddetle yıkımı büyük depremler? Yaşarken sen bir yarın eksik. Ölüme korkusuzca tebessüm. Yüreğinin atışları öksüz artık. Yanı başındaki yastığının ıslak boşluğu, boynu bükük. Nefes almaksa eğer yaşamak, peki nedir içindeki yıkık enkaz?